Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Sonunda Mythic Forge kesinleşti gençler, biliyorsunuz. Hani bazı setler e, paylaşılmıştı, biz de paylaşmıştık. Bunlar gelecek büyük bir ihtimalle diye. Kesinleşti. Kesinleştiğinin nasıl olduğunu da size anlatacağım arkadaşlar. Videoda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında arkadaşlar WhatsApp International T V linkimiz var. Buraya geldiğinizde arkadaşlar hemen açıklamanın üst kısmında burada da videolarımızı paylaşıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi buradan videolara da ulaşabilirsiniz. YouTube'dan bildirim gelmeyebiliyor, gözden kaçırabilirsiniz. Buradan arkadaşlar videolarımızı takip edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Discord da var açıklamada. Discord kullanan arkadaşlar da hem Discord hem de buraya gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunları söyledikten sonra tabii dün video atmıştık. Biraz geç olmuştu. Belki görmemiş olabilirsiniz. Şöyle bir ekrana paylaşayım. dokuz günü falan kaldı. Resmi bir etkinlik, P U B G Mobile'in yetmiş yedi bin U C'lik bir etkinliği var arkadaşlar. Kazanabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Etkinliğe katılarak şansınızı da arttırabilirsiniz. Dünkü videoda bunları anlattım. Onu da izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle görmemiş olabilirsiniz. Şimdi bu arada gençler hemen şöyle e, Mythic kısmına geçmeden önce size iki tane set göstereceğim. Güncelleme geldi bugün, üç nokta altı güncellemesi beta'ya. Son güncelleme miydi acaba? Son güncelleme olması veyahut da bir güncelleme daha gel-, gel-, gelecek olabilir. Bir dakika dur. Oyunda yazıyor olması lazım ya. E, oyunun şu kısmında bir kısmında o güncellemeyle alakalı bir olay. Ha. Beta testi. Aynen, bu son güncelleme. Bir daha güncelleme gelmeyecek. Bundan sonra artık normal güncelleme gelecek. Yani beta güncellemesi gelmeyecek. Hemen şöyle iki tane set göstermek istiyorum. Bir tanesi bu. Tabii üç nokta altı güncellemesiyle beraber oyuna eklenecek setlerden bir tanesi. Yani set güzel duruyor. Bir değişik bir set. E, moda özgü bir set diyebiliriz aslında. Bir diğer setimiz de bu. Bunlar da yine güncellemede. Artık etkinlikle mi gelir, sandıkla mı gelir, çarkla mı gelir onları bilmiyorum. Ama geldiğinde, nereye geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Setler hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Şimdi hemen şöyle bir geçelim. Biz ne demiştik arkadaşlar? Şuraya geldiğimizde şuradan bakarsak. Setimiz bir tanesi Siber Samuray seti demiştik. Mythic Force'la alakalı. Bir diğer setimiz Çelik Asker kostümüydü. Bunu çoğu kişi bekliyor. Yani ben de bekliyorum. Geldiği gibi yapıştıracağım.
Bir diğeri de arkadaşlar bu demiştik. Ee, şanslı maskot seti. Bunun kafasını koymayı unutmuşum. Birazdan onu da göreceksiniz zaten. Bir diğeri de bu bekleniyordu arkadaşlar. Hani bir ihtimal şunu söylüyorduk ya. Bu şu an mesela oyuna ne geldi abi? Sandıklar kısmına özel sandık geldi. Bu set özel sandığa geliyor. Hemen kafa karışmasın yine. Şu set bir sonraki özel sandığa. Yani şöyle düşünün. Premium gelecek. Premium'dan sonraki özel sandıkta bu set olacak arkadaşlar. Mighty'ye gelmiyor. Mighty'ye bu geliyor. Peki nasıl kesinleşti? Hemen şöyle ekrana vereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü güncellemeden sonra genelde Mythic Forge resimleri bu şekilde oluyor. Üçü bir arada. Üçü bir arada bunların resimleri de güncellemeyle gözüktü arkadaşlar. Yani önümüzdeki Mythic Forge'da ocağın sekizi dokuzu olabilir, güncelleme gelir. Gelecek olan Mythic Forge setleri bunlar. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın gençler. Bir diğeri de tabii ki hemen atölye kısmından kısaca onlar da söyleyeyim. Zaten biliyorsunuzdur illaki. Mythic Forge'la alakalı gelecek silahlar. Bir tanesi fren balatası. Şeyi güzel. Bir diğeri esrarengiz avcı D P. Bir diğeri de hafif makinelilerde bu muydu? Bir dakika bakayım. Aynen. Asker ruhu bizon. beş seviye. O da bu. Setlerden hangisini alacaksınız? Elinizde ne kadar kristaliniz var arkadaşlar? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani ben silahlardan bilmiyorum ama setlerden en azından bir tanesini kesin alacağım. Onu da söyleyeyim. O çelik asker miydi? Onu arkadaşlar. Sırf yani belki seti kullanmam ama bazı setlerin emojileri gerçekten güzel. Sırf emoji için o set bile alınır arkadaşlar. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.